Sigorta ödeyen yani artık.
Şu ortada vergi.
Ödeyen yani.
Evet.
Ay maşallah.
Olmasa yok abi. Sen geçen gün bir şey dedin de biz unutun diyoruz yani.
Eline sağlık ustam güzel olmuş gerçekten.
Evet çalışıyoruz kış günü işte. Böyle.
Kaç günde bitirdin ustam burayı?
Bu üçüncü gün.
Üçüncü gün.
Burası.
Biraz kalın olmuş ama olsun.
Sağlam sağlam yapıyoruz.
Konuş hocam konuş.
O yüzden.
Konuş hocam konuş. Sağlam yok. Sakat yok. O açınca belli olur. Şimdi belli olmaz. Evet yapalım bakayım. Sağlam mı? Sakat mı? Hangisine bu? Konuş hocam konuş.
Sen bunları düzelteceksin kendin bak.
Tamam ben düzeltirim.
Uzatıyor sen mi kardeş?
Artık az bir şey kalmış zaten bir şey yok. Buradan sonra iş var mı daha?
Var.
Nereye gideceksin?
Yok.
Hüs- Hüseyin Kaboğlu'na.
Ha. Orada ne yapacaksın?
Cam var bunun aynısı.
Orada bahçe duvar yapacağım. Perde duvar.
Tamam.
Tel duvar. Artık işlerimiz açıldı çok şükür. Sırasıyla çalışıyoruz.
Hmm. Allah bereket versin. Hayırlı iş versin.
Cümlemize versin. Allah herkese iş versin. Kimse de işsiz koymasın.
Amin. Amin.
Hangi mevkilerde çalışıyorsun sen?
Kalıp demir çatı,
Tavan tahta.
taş duvar, kaba inşaatçıyım.
Başka? Hmm.
Bunlar abi. Burası sana bırak. Ula bu niye böyle?
Yaptığımız işler, yapabileceğimiz işlerin teminatıdır.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Ben anca gibi. Bugün çalıştın değil mi burada mı?
Bugün acısını çıkardın yani.
He?
Bugün acısını çıkardım bu.
Çıkardı.
E bitsin bir zahmet de başka bir işe baksın o da yani.
Evet.
Bizde işte hocam.
Geçen cumada hutbede ne dedik? Bir işi bırak ondan sonra diğerine koyul dedik en son, değil mi?
Evet.
Yani
Evet.
bu akşam bitsin. Yarın keyfine bak. Başka işine koyul. Hayırlısıyla.
Biz hızlı çarpma.
Bu videoyu yayınlayayım mı ne dersin?
Nasıl?
Yayınlayayım mı bu videoyu? İzin veriyor mu?
Yayınla. Veriyorum.